Videoma hoş geldiniz ve evet, İstanbul'a sonunda güzel bir kar dalgası geliyor. Son beş yılın en güçlü kar dalgası geliyor. Ee, yaklaşık bir hafta sürecek bu kar yağışı ve havalar hiç de sıcak olmayacak. Bakın görmüş olduğunuz üzere şu anda beş günlük bir sıcaklık tablosu duruyor karşımızda ve ayın yirmi birinden itibaren hava sıcaklıkları düşüşte. Nereden sonra? Saat e, ikindi vaktinden sonra havalar hızla soğuyacak ve hava sekiz derecelerden yaklaşık iki derece bir derecelere, yani kar seviyesine kadar inecek. Ve saat e, yedi sekizden sonra da kar yağışı bekliyoruz ve bu kar yağışı da ayın yirmi üçüne kadar sürecek. yirmi üçünden sonra bir dağılım süreci geçiriyor ve ardından yeniden e, kar geçişleri olacak diyoruz. Ve bu kar e, geçişleri toplamda ayın nereden baksanız ayın sonuna kadar devam etmekte ama bu kesin olan bir şey değil ki çoğu haritalara göre de ayın yirmi sekizi yirmi yedisi gibi bu kar dalgası bitiyor. Yerini de orta derece sıcaklıklara bırakıyor kış ayına göre. Şimdi bizim bakmamız gereken şey, yani demiş olduğun gibi sıcaklık tablosu. Neden? Çünkü havalar gerçekten soğuk oluyor. Gündüzleri hava bazen bir dereceyi geçmiyor Ee, ve akşamları da havalar eksi dört, eksi beş olmasına rağmen kar yağışı olarak gösteriyor. Bundan pek emin değilim. Hatta kar yağışı olacağını da düşünmüyorum şahsen ama e, yine de bir ihtimal var ve gerçekten bu soğukluklarda bir kar yağışı demek hani çok da önemli bir hadise değil ama daha önce görmediğimiz e, nadir olaylardan bir tanesi diyebiliriz. Çünkü bu tip soğukluklarda genellikle yüksek basınç oluyor ve e, o bölgede yağış olmuyor, hava açık oluyor. E, ve şuradan yağış haritasına bakacağımız zaman demiş olduğum gibi saat dokuzdan sonra kar yağışı olarak göstermiş. Yani ikindi vakti, akşam vaktinden sonra yağmur kendini kara döndürüyor. Hemen kar olarak geçmez eğer yağmur durmazsa ki e, şurada bir durma evresine girip kar yağışı olarak da devam edebilir. Bunu ilerleyen vakitlerde zaten göreceğiz. Yani kimse tedirgin olmasın. O kar kesinlikle geliyor. Yani belki sulu kar olarak gelecek ilk başta ama bu bizim için çok da sorun değil. Çünkü zaten yağacak olan bir kar ve ilk iki günden otuz santim kar bekleniyor İstanbul için. Peki neden bu kadar uzun süreli bir e, yağış söz konusu? Yüksek basınç mevcut. Yüksek e, yüksek basınçla alçak basınç mevcut. Sürekli kıyasaya bir mücadele var. Şu anda Avrupa haritasını açıyorum ve neredeyse döngüler bizim ülkemize geliyor. Yani hem yüksek basınç var hem alçak basınç var. Ee, alçak basınç genellikle batı taraflarını etkilerken yüksek basınç da doğu taraflarını etkiliyor. Ara sıra aramıza giriyor yüksek basınç ve bu sayede zaten ayın yirmi üçündeki dağılma gerçekleşiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi.
Ardından yeniden bir alçak basınç geliyor ve yağış kaldığı yerden devam ediyor. Soğuk hava dalgasına bakacak olursak ayın yirmi biri yirmi ikisi gibi Türkiye kutup soğuklarından bir tanesine giriş yapıyor. Eksi on beş sıcaklıklar bunlar, e, bin beş yüz rakım için ve gerçekten ayın yirmi beş yirmi altısına kadar bu soğuğun etkisinde kalıyor batı tarafı. Ondan sonra gördüğünüz gibi devam ediyor ve ilerleyen vakitlerde başka bir soğuk hava dalgası daha olabilir. Şimdi bu G F S'nin iki haftalık bir model haritası ve bu haritada her şey kesin olmuyor yani, ama şöyle söyleyebilirim, yani haritalarda ilk hafta yüzde yetmiş beş doğru çıkıyor. Eğer değişkenli bir hava durumu olmazsa eğer, e, öyle söyleyebilirim. Yani gerçekten güzel bir yağış söz konusu, güzel bir soğuk hava söz konusu. Don riski var e, batı taraflarda İstanbul için. Bakın sıcaklıklarda görmüş olduğunuz gibi ayın yirmisi şu an ve hava saat ikindi sularında dört beş derece sekiz derecelere kadar çıkıyor. Cuma günü de bu sıcaklıklar devam edecek. Görmüş olduğunuz gibi sekiz derecelerde İstanbul için ve akşam on dokuza geldiğim vakit hava sıfır dereceye çekiliyor. Bakın ani bir soğuma. Ani bir soğumadan sonra yağmur kendini kar yağışına bırakıyor. Görmüş olduğunuz gibi kar İstanbul'un üzerinde. Havalar ise sıfır ila üç derece arasında geziniyor. Ee, gece yarısı olduğu vakit hava yine de sıfır derece. Ayın yirmi ikisi cumartesiye baktığımız vakit, e, hava ikindi saatinde sıfır ila eksi bir derece arasında değişiyor ve gece yarısına doğru hava artık iyice soğumaya başlıyor yirmi ikisinden itibaren. yirmi üçüne bakmak istiyorum. yirmi üçünde çünkü bir yağış dağılma söz konusuydu. Ee, bahsettiğimiz üzere ve görmüş olduğunuz gibi eksi dörtlere kadar çıkıyor Kocaeli taraflarında. Ve şöyle baktığımız zaman ayın yirmi dördü gece yarısında eksi altı, eksi yedileri görüyor. Tabii ki de bu harita kesin değil. Başta belirtmiş olduğum gibi. Ee, ama gerçekten bu soğukları görme ihtimalimiz yüksek. Eksi iki. Bakın Kütahya taraflarında zaten çok güzel bir soğuma var yani görmüş olduğunuz gibi eksi on beş, eksi yirmilere kadar uzanan bir soğuk İç Anadolu bölgesinde mevcut. Ee, soğuk batı tarafında kalıyor bu arada. Hem soğuk olsun hem yağış olsun batı tarafında kalıyor uzun vadeli olarak. Normalde Türkiye'nin tamamı bu kar yağışı dalgasından etkilenecek zaten. Yağışlara şöyle bakmak istiyorum. Ee, ayın yirmi ikisinde Ankara'da kar yağışı üzerinden geçmekte. Görmüş olduğunuz gibi iki gün boyunca devam etmekte ve yirmi beşinde dağılıyor. Videomuz bu kadardı. Daha fazlası için kesinlikle takip etmeyi unutmayın. İlerideki gelişmeleri sizlere aktaracağım. Takipte kalın.